Gömeç Karaağaç Sarısakız mevkiinde Sahil Yolu Caddesi üzerinde havuzlu çok tatlı bir villa sitesindeyiz. Mülkümüz, burası bitmiş sitemiz. Bizim aslında sattığımız mülkümüz alttaki site. Alttaki siteyi gösterebilir miyiz hemen? Neden buradan çekim yapıyoruz? Çünkü burası bitmiş hali. Bizim sitemizde bu şekilde olacak. Bir ay sonra da teslimatı var. Mülkümüz havuzun yanındaki mülk aslında. Orada şu anda oturanlar olduğu için içine giremiyoruz. Onun için örnek diğer villamızı tanıtıyoruz. Haydi Özge Hanım, devam edelim. Mülkümüzün giriş alanı bu şekilde mermerle kaplanmış merdivenler. Güzel şık bir dış kapımız var. Hemen girişte bir misafir lavabosu. Güzel bir detay yakaladım. Kapının üst tarafına priz ve internet kablosu yeri konulmuş. Güzel bir detay. Üst tarafa ufak bir raf yaparak internetinizi oraya koyabilirsiniz. Klimalarımız takılı. Mülkümüz gördüğünüz gibi teslim edilecek. Evyeler ECA takılmış. Ankastre setimiz Arçelik kullanılmış. Orta sınıfın üstüdür. Arçelik güzel bir marka, Türk markası. Merdiven altında böyle bir depolama alanımız var. Aynı zamanda su pompası için de buraya yer yapılmış anladığım kadarıyla. Salonumuz açık mutfaklı. Arka tarafta bir verandamız var. Kapılı pimapen kullanılmış. Bu da güzel bir detay. Volkswagen kapı sistemi pahalı ve bazen sıkıntı yaratabiliyor. Daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncem tabii ki. Farklı düşüncelere her zaman açığız. Evin içindeki merdivenlerimiz de mermer taş kaplama yapılmış. Güzel bir aydınlatma sağlaması için büyük bir cam yeri açılmış. Mülkümüz 3+1. Baştan söylemedim. Kusura bakmayın. Arka tarafa bakan odamızda güzel büyük bir balkonumuz var. Diğer odadan da girişimiz var mı? Diğer odadan da girişimiz var. Birazdan diğer odayı da göstereceğim. Buradan giriş yapamıyoruz. Balkona musluğumuz koyulmuş. Burası ebeveyn banyolu odamız. Şöyle gösterelim. Yatak odası olarak kullanıp kullanmamak tamamen sizin tercihiniz. Kapılar lake. Gayet kaliteli seçim olmuş.
Bu arada ebeveyn banyosu için gayet yeterli bir banyo. Burası normal banyomuz. Ortak kullanım banyomuz. Totalde 2 tane banyomuz var. Son odamız burası. Bu odamızda da balkonumuz mevcut. L bir balkonumuz var. Burası doğa manzaralı. Bunun aynısı bizim mülkümüzde de var. Mülklerin hepsi birbirinin aynısı. O konuda hiçbir telaşınız olmasın. Alttaki villalarda gördüğünüz gibi pergole yapabilirsiniz şu şekilde. Verandanızı kapatabilirsiniz. Onlar daha çatısını yapmamışlar oturuma gelmedikleri için. Şöyle buyurun. Gömeç Karaağaç'tan herkese selamlar.